Sakin ol. Burası sadece dünya. Tüm ışıklar söndü. Umut yok oldu. İnsan olmak neydi? Herkes unuttu. Sakin ol. O kadar da önemli biri değilsin. Ve yarının ölülerinden birisin. Sakin ol. Burası yalnızca dünya ve burada her şey yarım kalır. Bazen hayatın ortasında sanki her şey üzerimize yıkılıyor gibi gelir. Küçük problemler büyür, büyük hayaller küçülür. Koştururuz, didiniriz, kazanmak için kaybederiz. Ama neyi, kimi, ne uğruna? Dünyanın bu karmaşasında kaybolmamak için belki de bir adım geri çekilmek lazım. Şöyle derin bir nefes alıp etrafımıza bakmak ve kendimize hatırlatmak, burası sadece dünya, geçici ve kırılgan bir sahne. Düşünsene, bu gezegen üzerinde milyarlarca insan yaşıyor. Her biri kendi hikayesinin başrolünde, kendi dertlerinin en derininde. Oysaki gökyüzünden bakıldığında ne kadar da küçük görünüyoruz. Şehirler, insanlar, sorunlar, hepsi minik bir toz zerresinden ibaret. Bir zamanlar büyük hükümdarlar, zenginler, devrimciler bu topraklarda yürüdü. Şimdi ise isimleri bile unutuldu. Biz de onlar gibi tarih denizinde bir dalgayız. Geliriz, çarparız ve çekiliriz. Ve tüm bu akışta ışıklar birer birer sönüyor. Umut karanlığın içine gizleniyor. İnsan olmak neydi? Herkes unuttu. Kötülüğün ve zulmün anlamsızlığı, her gün yeni bir kötülük, yeni bir adaletsizlik. İnsanlar birbirlerine zarar veriyor, doğayı yok ediyor, sevgiyi hiçe sayıyor. Ama neden? Bir gün hepimiz toprağın koynunda buluşacakken bu kadar nefrete gerçekten gerek var mı? Kötülük ve zulüm sadece bu kısa yolculuğu daha da zorlaştırmaktan başka neye hizmet ediyor? Dünya dediğin şey birkaç dönümlük arazi, biraz su, biraz hava. Geriye kalan her şey bizim kurgumuz. Savaşlar, sınırlar, kurallar, hepsi insan eliyle yaratılmış oyunlar. Ama biz bu oyunun esiri olmuşuz. Oysaki insan olmak, sevgiyi hatırlamaktı, şefkati bilmekti, elini uzatmaktı düşene. Ama biz kalplerimizi demir parmaklıkların ardına hapsettik. Yarım kalan hikayeler ülkesi, bu dünya hiçbir hikayenin tam olarak bitmediği bir yer. Sevdiğimiz insanlar gider, projeler yarım kalır, hayaller ertelemelere yenik düşer. Ama belki de bu yarım kalmışlık hayatı bu kadar gerçek yapar. Her şeyin tam ve kusursuz olduğu bir dünya belki de hayal ettiğimiz kadar güzel olmazdı. Her hikaye yarım kalırken belki de tam olan tek şey sevgidir. Ve belki de insan olmak bu yarım kalmışlıkta bile sevginin izini sürebilmektir. Sakin ol ve özgürleş.
Sakin ol. Çünkü ne yaparsan yap, dünya kendi ekseninde dönmeye devam edecek. Zaman, sen üzülsen de sevinçten havalara uçsan da akacak. Eğer gerçekten özgürleşmek istiyorsan, yüklerini bırak. Affet, bırak ve devam et. Kalbini ağırlaştıran her neyse, onun burada, bu geçici dünyada kalacağını hatırla. Ve belki de en önemlisi, kötülüğe, zulme, karanlığa inat. İçinde bir parça ışık taşı. Küçük bile olsa bu dünya için bir umut ol. Çünkü unutma, ışık en karanlık yerde daha parlak görünür. Sonuçta burası sadece dünya ve burada her şey yarım kalır.